Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar. La tedhulu mesakinellezine zalemu enfusehum illa en tekunu bakine en yusibekum mislu ma asabahum. Sadaka Resulullah. Nefislerine zulmeden kimselerin meskenlerine onlara isabet eden azabın aynısı başınıza gelmesin diye ancak ağlayarak girin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazvesine gittiği zaman da orada Semud kavminin helak olduğu bölgeden geçti. Hemen sahabeler dedi ki buradan ağlayarak geçin. Bakın belki binlerce yıl geçmiş ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile o azabın bize iyileşeceğinden korktuğundan dolayı buradan ibret alın, ağlayarak geçin buyurdu Efendimiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ وَآتَيْنَاهُمْ آيَاتِنَا فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: La tedhulû mesâkinellezîne zalemû enfusehum İlla en tekûnû bâkîne en yusîbekum mislu mâ asâbehum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu'na sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Edibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salavat-ı şerifeler olsun. Allah Celle Celaluhu'na ne kadar şükretsek, hamd etsek azdır. Onun Habibi Edibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar selavat getirsek azdır. Rabbimiz Celle Celaluhu 7 milyar insanın içinde bize iman bahşetti. En büyük nimetlerden biri iman nimeti Rabbimiz bize bahşettiği için Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah daveti hususunda Taif'te taşlandı. Mekke'de devenin işkembeleri üzerine atıldığı halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın davetini bırakmadı ve bize kadar gelmesine yardımcı oldu. Bundan dolayı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salavat-ı şerifeler olsun. Bugünkü sohbetimizin konusu Salih aleyhisselam ve Semud kavmi hakkında olacaktır. Rabbim şimdiden anlamayı nasip ve müesser eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun ayetlerine başlamadan önce şunu belirtmek isterim ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müşrikler geldiler. Dediler ya Muhammed, sen Allah'ın hak bir peygamberi olduğunu iddia ediyorsun. Eski peygamberler de böyle iddialarda bulundukları zamanda mucize gösterirdiler. Sen de bize bir mucize göster de biz de inanalım sana diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylediler. İşte bu ayet-i kerimeler nazil oldu. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad kezzebe ashabul hicril murselin. Sadakallahul azim. Ve lekad kezzebe, yemin olsun ki elbette muhakkak yalanladı. Kim? Ashabul hicri. Hicr ashabı kimleri yalanladı? El murselin, peygamberleri yalanladılar. Burada Hicr ashabından maksat Semud kavmidir. Semud kavmi Salih aleyhisselamı ne yaptı? Mucizeler olduğu halde yalanladı. Bunu ifade buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Semud kavmine Salih aleyhisselam gönderildi. Salih aleyhisselam daha genç yaşındayken Allah'ın davetini Semud kavmine tebliğ etti. Ama bunlar kabul etmediler. Salih aleyhisselam saçlarına ak düşünceye kadar Allah'ı tebliğ etmeye devam etti. Ve Rabbimiz ayet-i kerimenin devamında buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ateynahum ayatina fekanu anha mu'ridin. Sadakallahul azim. Ve ateyna, biz verdik, hum onlara, ayatina, mucizelerimizi verdik buyuruyor Rabbimiz. Fekanu, onlar oldular, anha, o mucizelerden mu'ridin, yüz çevirici oldular buyuruyor Rabbimiz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müşrikler diyorlar ya, sen de bize mucizeler göster. İşte Rabbimiz diyor ki biz onlara mucizelerimizi gösterdiğimiz halde onlar ne yaptılar? İnkar ettiler, yüz çevirdiler. Ki Mekke müşrikleri de öyle oldu. Onlar da inkar ettiler. Kabul etmediler. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sürü mucizesi vardır. En büyük mucizesi de zaten Kur'an-ı Kerim'dir. Ama kabul etmediler işte. Rabbimiz buyuruyor: "Ve ateynahum ayatina fekanu anha mu'ridin." Biz onlara ayetlerimizi verdik ama onlar ne yaptılar? Ayetlerimizi inkar ettiler. Peki Salih aleyhisselama verilen mucize ne idi? Salih aleyhisselama verilen mucize dişi bir deve idi. Semud kavmi geldiler Salih aleyhisselama. Dediler ki ey Salih, madem peygamber olduğunu iddia ediyorsun, bize bir mucize göster. Müşriklerin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedikleri gibi. Bize mesela şu kayadan bir dişi deve çıkar dediler. Salih aleyhisselam da Allah Celle Celaluhu'na yalvardı ve duası kabul oldu. İşte Rabbimizin ayette dediği gibi ve ateynahum ayatina fekanu anha mu'ridin. Biz onlara ayetlerimizi verdik, mucizelerimizi verdik. Onlar inkar ettiler. Ve gerçekten de bir kayanın içinden dişi bir deve 10 aylık hamile bir şekilde taşın içinden çıktı. Tabi hepsi hayret ettiler, şaşırdılar. Dediler ya hakikaten Yani mucize gerçekleşti, daha ne yapacağız? Diyecekleri hiçbir şey kalmadı. Sonra Salih Aleyhisselam onlara dedi ki bakın şimdi mucize size geldi ama bir de bu mucizenin bir de imtihanı var. Semud kavminin tatlı bir su kuyusu vardı. Bundan devamlı faydalanıyorlardı. İşte Salih Aleyhisselam dedi ki bir gün bu dişi deve bu sudan içecek, bir gün de siz içeceksiniz. Eğer bu imtihanı kabul etmez, isyan ederseniz Allah'ın azabı size yakındır buyurdu Salih Aleyhisselam. Bir zaman böyle devam etti ama kabullenmediler. Dediler ki ya bir gün bu deve bu sudan içecek, bir gün biz içecek, böyle bir şey olur mu dediler. Bakın mucize gösterildiği halde kabullenmediler, akletmediler, anlayamadılar halen, şuurlanmadılar yani. Halbuki mucize apacık bir kayanın içinden bir devenin çıkması hasıl oldu yani. Ama buna rağmen ne yapmadılar? Kabullenmediler ve deveyi kestiler. Neye güvenerek? Allah ayetin devamında şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve kânû yenhitûne minel cibâli buyûten âminin. Sadakallahul azim. Ve kânû onlar idiler yenhitûne yontuyorlar minel cibâli dağlardan buyuten evler aminin emin oldukçular halde. Yani güçleri kuvvetleri var. Böyle dağlara oymuşlar. Ondan evler yapmışlar ve bu evlerine güvenmişler. Bedenlerine, vücutlarına güvenmişler. Demişler ki bize hiçbir şey olmaz. Bu Allah'ın azabı da bize gelmez dediler ve Allah'ın mucizesi olan deveyi kestiler. Rabbimiz Celle Celaluhu ayetin devamında buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُسْبِحِينَ. Sadakallahul azim. فَأَخَذَتْ yakaladı hum onları es-sayhatu bir sayha musbihin sabahlayıcı oldukları halde onları bir sayha yakaladı buyuruyor Rabbimiz. Bir ses yakaladı. Öyle bir ses ki dünyanın bütün sesleri gelse bu sesin yanında hiçbir anlam ifade etmiyor yani. Öyle bir sesten Allah onları helak etti. İşte Mekke müşrikleri de kabul etmedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi. Onlar da nereden kaybettiler işte? İnanmadıklarından dolayı Mekke fethinde ne oldular? Onlar da yenildiler. Bütün saltanatları elinden gitti. Hiçbir şeyleri olmadı ve helak olup gittiler. İşte Allahu Teala فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُسْبِحِينَ. Onlar sabahlayıcı oldukları halde ne oldu? Onları bir sayha yakaladı. Bir ses yakaladı. Bir azap yakaladı Rabbimiz buyuruyor. Ayetin devamında Rabbimiz buyuruyor. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. فَمَا أَغْنَا عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. فَمَا أَغْنَا def etmedi anhum onlardan ma kanu o bir şey ki yeksibun kazanmış oldukları, yapmış oldukları şeylerin hiçbiri onları def etmedi. Onların malları, mülkleri, hazineleri, yapmış oldukları evler, yontmuş oldukları evlerin hiçbiri onları ne yapmadı? Azaptan def etmedi ve azap onları yakaladı buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Allah yine aynı Allah. Her ne kadar şu an zamanımızda peygamber olmasa da peygamberlerin varisleri var. El ulemâ'u veresetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Onun için Allah dostları, alimler devamlı bize vaazda, nasihatte bulunuyorlar. Diyorlar ki bakın Allah'ın azabı var. Allah'ın sözüne gelin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini dinleyin. Böyle yapmasanız azap da size gelir buyuruyor Allah dostları, alimler. Rabbim cümlemize anlamayı nasip eylesin. Azap sadece bu dünyada da olmuyor. Bunun bir de ahiret boyutu var cemaat-i müslimin. Onun için çok uyanık olmamız lazım. Rabbim kendisine itaat edenlerden eylesin inşallah. Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim buyuruyorlar ki Mimma hatiatihim ugriqu fe udhilu naran felem yecidu lehum min dunillahi ensara. Sadakallahul azim. Günahlarından dolayı suda boğuldular, hemen peşine ateşe atıldılar. Artık kendileri için Allah'tan başka yardımcı bulamadılar. Yani Firavun sadece denizde boğulmakla iş bitti değil ve onunla birlikte Allahu Teala ateşe atıldığını ifade buyuruyor. Yoksa bu dünyada imtihanı geçirdin, her şey bitti değil. Bu asıl imtihan ahirette olacaktır. Rabbim cümlemize uyanmalar nasip eylesin inşallah. Ahirete hazırlık yapmak lazım. Akıllı olmamız lazım. Her zaman ibadetimize, taatımıza düşkün olmamız lazım. Çünkü bunu bizden isteyen Allah Celle Celaluhu. Bir ibarede şöyle geçer. El akilu menitta'azza bimevti ciranihi. El akilu, akil bir kimse, menitta'azza, vaazlanandır. Neden? Bimevti ciranihi, komşusunun ölümünden vaazlanandır. Ve gerçekten de eşimizden, dostumuzdan, ailemizden devamlı birileri ölüyor. Bundan ibret almamız lazım. Onlar bize diyorlar ki bakın bu dünya hayatından biz ahirete bir şey götüremiyoruz. Bakın ne mallarımızı götürebiliyoruz, ne mülklerimizi, ne arazilerimizi, ne altınlarımızı, ne mücevherlerimizi götürebiliyoruz. Hiçbir şey götüremiyoruz. Bundan ibret alın diye devamlı bize söylüyorlar. Rabbim ibret alanlardan eylesin inşallah. Mesnevi'de şöyle bir hikayeden bahsedilir. Aslan, kurt ve tilki. Bunlar beraber bir dağa çıkarlar av avlamaya. Aslan besili bir sığır yakalar, kurt da bir keçi yakalar, tilki de bir tane tavşan yakalar. Ve aşağı inerler. Aslan kurda der ki ey kurt, sen akıllı bilgili birisin. Şu yemeği bize taksim et de görelim. Kurt dedi ki efendim padişahım, şahım, şu sığır senin olsun. Şu keçi de benim olsun, şu tavşan da tilkinin olsun. Aslan buna çok sinirlendi ve orada kurdu öldürdü. Sıra geldi tilkiye. Tilkiye dedi ki şimdi bu taksimi bir de sen yap da görelim. Tilki dedi ki efendim bu besili sığır sizin kuşluk yemeğiniz. Şu keçi de sizin öğle yemeğiniz. Şu tavşan da sizin akşam çereziniz. Aslan buna çok sevindi. Nasıl da oldu sen böyle bir kanıya vardın? Tilki dedi ki efendim ben bu kurt kardeşten ibret aldım. Ondan dolayı böyle düşündüm. Aslanın bu çok hoşuna gitti ve tilkiye dedi ki tilki al dedi bütün yemekleri götür dedi. Bütün yemekler senin olsun. Evet bakın ne yaptı? Tilki ibret aldı.
Kurdun ölümünden ibret aldı ve kendine çeki düzen verdi. İşte aynı böylelikle biz de Allahu Teala bize ayetler 6666 ayet devamlı okunuyor, söyleniyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri devamlı bize okunuyor. Biz de bunlardan ibret almamız lazım. Vaazlanmamız lazım. Ölülerden vaazlanmamız lazım. Nasihatlenmemiz lazım. Yani buna göre hayatımıza çeki düzen vermemiz lazım ve İslam'ı ona göre yaşamamız lazım. Eğer Müslümansak, iman etmişsek bizim bunlardan ibret almamız lazım. İslamca, Müslümanca yaşamamız lazım yani. Müslümansak namaz kılacağız. Müslümansak oruç tutacağız. Müslümansak zekat vereceğiz. Ve sadece bunlarla da kalmıyor. Müslümansak doğru konuşacağız. Doğru sözlü olacağız. Gıybet etmeyeceğiz. Dedikodu yapmayacağız. Yalan konuşmayacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor bir sahabi, ya Resulullah bir Müslüman hırsızlık yapabilir mi? Yapabilir. Ne kadar doğru olmasa da bir Müslüman da olsa hırsızlık yapmış olabilir. Peki başka zina yapabilir mi? Yapmış olabilir. Peki yalan söyleyebilir mi? Hayır diyor. Kesinlikle yalan söyleyemez bir Müslüman. Onun için bir Müslüman yalan konuşmaması lazım. Her zaman doğru sözlü olması lazım. Her zaman ahiretine hazırlık yapması lazım. Ona göre hareket edip bavulumuzu güzel doldurup öyle ahirete gitmemiz lazım. Şöyle bir kıssa anlatılır Zülkarneyn Aleyhisselam'la ilgili. Zülkarneyn Aleyhisselam ordusuyla beraber bir gece vaktinde bir yere giderler. Ondan sonra Zülkarneyn Aleyhisselam ordusuna dedi ki ey ordum, ayaklarınızın altına değen bütün taşları alın. Bir grup dedi ki Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bir bildiği vardır, o zaman yapalım dediler. Bütün o heybelerini doldurdular. Bir grup da dediler ki çok ağırlık yapmaya gerek yok, yine de söz dinleyelim, birazını alıp öyle gidelim. Bir grup da dedi ki ya dedi biz bu zaten yorgunuz, bitkin düşmüşüz, halimiz kalmamış. Bir de şimdi bununla beraber şu taşları mı yükleyeceğiz? Böyle bir şey olmaz, biz yapmayalım dediler. Ve sabah oldu, güneş doğdu. Zülkarneyn Aleyhisselam dedi ki heybelerinizin içindeki taşları dökün dedi. Ve bir döktüler ki içi mücevherat dolu, elmaslar dolu. O içine heybesini dolduranlar, işte ibadetlerini, taatlarını, edebini, ahlakını muhafaza edenler. İşte ne yaptılar? Onlar kazandılar. Hem dünyada hem ahirette kazanç elde ettiler yani. Dediler ki ya biz ne iyi yapmışız da bu kadar heybemizi doldurmuşuz, güzel yapmışız. İşte Müslümanlar, iyi Müslümanlar, dinine sadık Müslümanlar diyecekler ki biz ne iyi yapmışız da bu dünya hayatta Allah'ın dediğini yapmışız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediğini yapmışız. Biz ne kadar mükafatlar burada. Keşke biraz daha vaktimiz olsaydı, biraz daha yapsaydık diyecekler yani. Aynı bunun gibi. O az elde edenler işte bakmışlar ki onlar da mücevherat. Keşke biz de öndeki arkadaşlarımız gibi ondan sonra heybelerimizi doldursaydık, taştırsaydık da daha çok kazansaydık. İşte bu da zayıf Müslümanlar için söyleniyor. Doğru düzgün ibadet etmemiş, taat etmemiş ama imanlı bir şekilde ahirete gitmiş. O nimetleri görünce diyecekti ki keşke biz de bu dünya hayatında Allah'a güzel bir kul olsaydık, Resulullah'a iyi bir ümmet olabilseydik diye devamlı söyleyecekler. Onun için iş elden gitmeden uyanmak lazım Müslümanlar.
Diğer hiçbir şey almayanlar da onlar da kafirler, ah vah diyecekler. Biz hiçbir şey almadık yani, bari birazcık dahi olsaydı alsaydık bunlardan diyecekler yani. Rabbim hakiki manada Allah'a ve peygamberine inanmayı nasip ve müesser eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar. La tedhulu mesakinellezine zalemu enfusehum illa en tekunu bakine en yusibekum mislu ma asabahum. Sadaka Resulullah. Nefislerine zulmeden kimselerin meskenlerine onlara isabet eden azabın aynısı başınıza gelmesin diye ancak ağlayarak girin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazvesine gittiği zaman da orada Semud kavminin helak olduğu bölgeden geçti. Hemen sahabeler dedi ki buradan ağlayarak geçin. Bakın belki binlerce yıl geçmiş ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile o azabın bize iyileşeceğinden korktuğundan dolayı buradan ibret alın, ağlayarak geçin buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim ibret almayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Rabbim yolundan cümlemizi ayırmasın. Daimi üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini dinlemeyi, Rabbinin sözünü dinlemeyi cümlemize Rabbim nasip ve müesser eylesin inşallah. Rabbim Ramazanınızı mübarek eylesin. Daha nice güzel güzel bayramlar geçirmemizi Rabbim hepimize nasip ve müesser eylesin. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.